Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanların Şubat ayında neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte bakacağız. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada beğenilerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şevklerimizi, mutluluk sevinçlerimiz oluyor sizlerden mesajlar aldıkça. Yorumlarınızı çok severek mutlu olduğumu unut söyleyebilirim. Evet, Z harfli bir kişiyle bir konuşmanız var. Z harfinden gelecek iki vade içerisinde bir haber var. Bu kişi kimse? Bir makam, bir mevki sahibi veya bir resmi kurumda çalışan bir kişi. Tanıdığınız bir kişi değil. Böyle bir kişiyle bir karşılıklı konuşmanız var. Bu kişiden başta sıkıntı gibi gözükebilir ama arkası aydınlık olacak bir haber alacaksınız. Ve böyle bir kişiyle karşılıklı konuşmanız var. Hani eğer davanız varsa bu dava ile ilgili e, bir sonucu aydınlık olacak ama o an sizi sıkıntıya sokacak bir e, strese sokacak bir durum. Fakat sonrası aydınlık olarak gözüküyor. E, evinizden bir eşya çıkışı var. Biraz hani sanki bir nazarın çıkması olur ya, öyle bir şey var. E, fazlasıyla üzerinizde biriken bir nazar var. O nazarın çıkması için sanki bir eşyanın kırılması veya başka bir şey olması var. Yolun ağzında gelecek bir kişi var. Aile bireylerinden birisi olacak. Uzun zamandır görmediğiniz bir kişinin size gelişi var. Hanenize gelmesi var. Bazen sevinirsiniz de bazen hani tam anlamlandıramadığınız bir duygu olur ya, öyle bir şey var. Görmek, ne anlama getireceğinizi bilemediğiniz bir durum var. Konuşmalar çok da iç açıcı değil. Biraz tedirgin olacağınız bir durum bu gelen kişilerle ilgili. İki tane şans arkası arkasına gelmiş. Bu şansların e, birisi daha kıymetli olacak sizin için. Birisi daha e, mutluluk verici. E, sanki geçmişten bir bağlantı kurduğunuz bir kişiyle ilgili temiz güzel bir haber alacaksınız ama neden şimdi aldığınızı sorgulayacak bir durumunuz olacak. Hani bazen rüyalarınızda görürsünüz de anlamlandıramazsınız ya, öyle bir geçmişle bağlantısı olan bir kişiyle karşılaşmanız, görüşmeniz var. Bir sıkıntılı bir haberiniz var ama arkası aydınlığa çıkacak. Şu an için biraz sıkıntı olacak. Ee, sevdiğiniz bir kişinin hastalığı veya üzüntüsünü duyabilirsiniz. Onunla alakalı bir şey ama e, sonrasında iyileşecek bir kişiden bahsedeceğiz. Bu onunla alakalı.
Mutlu olacağınız bir dönem var. Sanki içinize attığınız şeylerin hepsinden kurtulmuş, bir derin suyun içine atmışsınız da oradan bir daha çıkmayacağını düşüneceğiniz bir mutluluğunuz var. Masa başında bir anlaşmanız var, bir kağıt imzalamanız var. Bu kağıt imzalamanızdan kaynaklı olacak, mutlu olacağınız, arkasından güzel haberlerinizin geleceği bir durum var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar mı her şey pozitif? Aslında e, acısıyla, güzelliğiyle hayatın içinde belli bir denge vardır. Şu an için e, kaosta olmuş olabilirsiniz. Kendinizi bir karmaşanın bu, e, önünüzün göremediğiniz bir durumda olabilirsiniz ama bunların arkasından aydınlık bir şeyler gelecek. Hani derler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. Sizinki o duruma gelmiş. Son noktaya gelmişsiniz ve oradan çıkma zamanınız gelmiş. Şimdi güzel haberleri arkası arkasına almak için e, bekliyorsunuz. Biraz karamsarlığa kapılmış olabilirsiniz ama umudunuzdan vazgeçmeyin. Çünkü önümüzdeki günler size müjdeli haberler saklıyor. Bazen kafanızdan geçenlerin sabahına gerçekleştiğini görebilirsiniz. Sevineceğiniz haberler var. E harfli ve S harfli kişilerle görüşmeleriniz var. Bunlardan alacağınız kısmetler var. Bunlar tanıdığınız kişiler. Vakitsiz bir işiniz çıkacak. Hani normalde zaman daha ileridir. Siz bir an daha önceye çekilmiştir. Birdenbire ortaya çıkmıştır. Vakitsiz işleriniz var. Bunu, bunlar sizden kaynaklı değil ama e, resmi prosedürdür veya başka bir şeydir. Önceye çekilen, daha erken alınan işler var. Bu konularla ilgili biraz gündeminizde koşturmaca var. Hani sağlık sorununuz pek gözükmüyor. Kronik rahatsızlıklarınız dışında hiçbir şey sorununuz yok ama e, bu telaş, bu koşturmaca sızılar, ağrılar olarak size dönebilir. Çünkü uzun süredir beri hepimiz pandemi veya salgın nedeniyle evlerdeyiz. Kendimizi kapattık, koruma altına aldık. İşte bu dönemde hareketsizliğin verdiği şey yan etkiler olarak birdenbire koşturmacanın içine düşmek sizi biraz yorabilir. Bu konuda kendinizi, kalbinizin sızladığını düşünebilirsiniz ama nefes, derin nefes aldığınızda daha rahatlamış hissedeceksiniz kendinizi. Evlilik içinde bazı konuşmalar geçecek. Hani belli konular içerisinde kendi e, kabuğunuzda sıkışmış olabilirsiniz. Evliliğinizde çok da umut görmüyor olabilirsiniz veya hani ilk günkü heyecanları arıyorsunuz da bir türlü bulamıyorsunuz. Daha ne zaman bu evlilik eskidi derken aradan kaç yıl geçtiğini e, geri dönüp göreceksiniz ama şöyle de bir şey var. Bu dönem o birliktelikler kısmında tekrardan düze çıkacağınız dönem. Karşınızdaki kişiden beklediğiniz ilgiyi görebilirsiniz. Psikolojik olarak e, biraz bu konuda sevgi gösterimi kısmında eksik kalmış olan şeyleri tekrardan gündeme getirip birlikte konuşarak aşacağınız bir dönem gözüküyor.
Eğer bekar bir aslan burcuysanız, hayatınızda aslında iki bin yirmi birin geneline baktığımızda bir aşk, evlilik söz konusu. Fakat e, hani tam olarak iki bin yirmi birin içlerine doğru girmedik. Mart'tan itibaren daha net gözükecek bu aşk meselesi ama şu anda da yeni yeni etrafınızdaki kişilerin sizi beğendikleri veya size yaklaşmak istedikleriyle ilgili ipuçları görmeye başlayacaksınız. Aslında bugüne kadar hani ben e, sevilmeyecek birisi miyim diye sorduğunuz sorunun cevabı aslında sadece insanlara kendinizi açmamanız, göstermemeniz anlamında bir durum olacak. Kapalı bir kutuyken şimdi yavaş yavaş insanlara kendinizi ifade edebilmeniz sizin göz önünde olmanızı sağlayacak. Giden bir para, kaybettiğinizi düşündüğünüz bir paranın geri dönüşü var arkadaşlar burada. Şimdi böyle bir şey kesin söylemek biraz tuhaf olacak ama yüklü bir miktar bir paranın hanenize girecek olduğunun haberini alacaksınız. Bir şeyde kaybedilmiştir, bir şeyden e, dolayı elinizden alınmıştır. Ama bu paranın tekrar size geri iade olunacağının haberi gelecek. Köprüler gözüküyor burada. Ben buradaki köprüleri İstanbul olarak yorumlamayacağım tabii ki. Bu köprüler sizin kendinizi geliştirmek için eğitimle ilgili veya kendinize yeni bir meslek edinme ile ilgili veya seminer aldığınız veya kendinizi başka bir alana yönelttiğiniz bir şeylerle ilgili, uzak mesafeyle ilgili e, iletişim kuracağınız, daha çok sosyal medya üzerinden, daha çok e, internet kanalı üzerinden kendinizi geliştirebilecek kurslar, okul veya iş alanından yapacağınız bir bağlantı ağı gözüküyor burada arkadaşlar. Önünüze böyle seçenekler gelecek ve bu size avantaj sağlayacak. Hani eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız veya bir iş yeri sahibiyseniz bu bağlantı size yedek bir kazanç anlamına geliyor. Eğer iş yeri sahibiyseniz dünyaya açılmanız için e, online bir sektör yaratacağınız anlamına geliyor. Kendi network sistemine giriş yapacağınız anlamına geliyor ki kendinizi birdenbire te- telefonların, ta- tabletlerin, bilgisayarın başından kalkamaz bulabilirsiniz bu dönemde. Çünkü internet sizin için çerez niyetine sürekli kullandığınız bir hal alacak. Evet, aslan ve yükselen aslanların bu dönem kaybettiklerini bulmaları ile ilgili bir dönemi var. Bakalım Şubat ayının genelinde başka neler gözüküyor?
Sanki bir doğum sancısı gibi bir şey var ama nazara gelmişsiniz. Sanki bir şeylerin kaybının örtülmesi var. Zamanı değil belki ama e, uzun süredir evlilikleri olan ve bir çocuk isteyen e, aslan burçları için bu dönemde hamilelik konusu gündeme gelebilir veya bu konuda tedavi görmek için başlangıç yapabilirler. Bu da olumlu sonuçlar verecektir ileriki zamanlar için. İkili ilişkilerinde hani daha barışçıl, daha sevgi dolu, daha birbirlerini anlayan ilişkiler yaşama dönemleri gözüküyor. Dışarıdan alacağınız bir haber sevinç gözyaşınıza sebep olacak. Bu aile bireyleri veya başka bir şey değil. Resmi bir kurumdan alacağınız bir haber sizin gündeminize bomba etkisi yaratacak ve sizi çok rahatlatacak bir haber geliyor. İki rakamı gündeminizi çok meşgul edecek. İki vade içerisinde bir şeylerin ikinci seçeneği veya iki rakamlı günlerde ikisi, on ikisi, yirmi ikisi veya yirmisi böyle günlerde alacağınız güzel gelişmeler gözüküyor. Geçmişten bir kişiye ikinci bir şans da verebilirsiniz. Eğer geçmişte bir şeyler yaşadınız ama bir türlü evlilikle sonuçlanmadıysa tekrardan o kişiyle bir şey e, ilişkiye başlayıp bunu evlilikle sonuçlandırma şansınız da bu iki rakamıyla alakalı. Şansınız dönmüş. Burada bir lades kemiği ile birlikte bir balık gözüküyor. Balığın elinde bir asa var tabii ki. Hem güç kazanacaksınız hem şansınızdan dolayı e, kuvvet de kazanacaksınız. Hani hem para kazanacaksınız hem de güç. İkisi bir arada gelecek size. Böyle bir kazanımınız olacak. Ee, bir şey konusunda kestirip atacaksınız. Net karar verilmiş olacaksınız. Hani o kırılır bu kırılır değil. Ben bunu istiyorum bu olacak diyeceğiniz bir konu var. Şu an için biraz sıkıntı yaratabilir sizde ama daha sonrası için aydınlık bir hale gelecek. Burada bir örtülü bir bayan, hatta peçeli bir bayan. Böyle bir kişi sanki sizi bir etrafında sıkıntıya sokmak ister gibi. Kabusunuz da olabilir bu arkadaşlar. Çünkü burası bayağı bir karabasan gibi. Bu rüyalarınızın arkası aydınlık ama şu an için kaygılarınızla alakalı olarak böyle rüyalar görüyor olabilirsiniz. Ee, duanızı eksik etmeyin. Bu aralar dualar sizi çok kurtarıcı olacak. Buradan gelecek bir kısmet var. Bu e, arkası kısmetli ama o karabasanlarınızdan falan dualarınızla kurtulabilirsiniz. Üç tane ayrı ayrı kısmetleriniz var. İki rakamıyla dediğim gibi tekrar ikinci bir şans vereceğiniz bir konu olacak. Veya iki rakamında güzel haberleriniz var. E harfli bir kişiyle bir konuşmanız ve bu kişiden alacağınız bir kısmetiniz var.
Yaşam dengesinde biraz sıkıntılar yaşamışsınız. Sanki bir şeylerden yaşam enerjinizi çekmişler gibi, umutlarınızı eksiltmişler gibi ama bu Şubat ayının gelmesiyle bu konuları gündeminizden çıkacaksınız. Sanki karabasan günlerden uyanmış ya da bir kabus görmüş gibi tekrardan yeniden başlangıç yapabilirsiniz. İki tane dileğiniz var bu dönemde. İkisinin de önü aydınlık ve kısmetli olarak gözüküyor. Kısa vadede olacak bir dileğiniz, biri de uzun vadede olacak bir dileğiniz. Uzun vadedekinde gelecek bir para da gözüküyor arkadaşlar. Burada küçük bir toplantı yapacağınız, seveceğiniz, sevdiğiniz bir insanlar grubuyla bir oturup sohbet etmeniz var. Bu size iyi bir motivasyon olacaktır. Bir de bir sınav veya bir yazılı kağıtla bir mülakat gibi bir şeyiniz var. Bundan da başarıyla geçeceksiniz. Şansınız ve bahtınız bol olsun. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Eleştirilerinizi ve yorumlarınızı bekliyor olacağım.